Selim, çekimimiz başladı.
Evet.
Şimdi asansöre bindik, aşağı garaja iniyoruz.
Evet.
Değil mi? Hangi otomobili test edeceğiz bugün?
Bilmiyorum.
Demin söylemiştim sana adını, Renault Megane.
Taşma.
Yok, Talisman değil. Talisman da yeni bir Renault modeli ama bugün Renault Megane'ı test edeceğiz. Bakar mısın aynaya? Bak, tamam, hadi gel gidelim. Selim bak, ışıklar nasıl? Garajda daha güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Kırmızı böyle çizgi şeklinde, bir yol şeklinde böyle gidiyor değil mi?
Evet.
Bak, LED stop farları. Yeni Renault Megane'ın arka tasarımı çok şık. Çok şık gerçekten. Sen de beğendin mi?
Evet. Hadi içine binelim.
Hadi binelim. Tamam.
Biraz çekimi başlayalım.
Tamam, çekime başlıyoruz. Şimdi Selim, bugün değişik bir şey yapıyoruz. Normalde otomobillerin önce dışını geziyoruz, inceliyoruz, ondan sonra sürüşe geçiyoruz ya. Şimdi demin senle asansörden aşağıya indik garaja. Garajda bir arkasına baktık stop lambalarına. Yeni Renault Megane'ın. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Daha sonra otomobilden inip dış tasarımını inceleyeceğiz. Bir de kokpitte sana göstereceğim şeyler var, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi önce kullanıma geçiyoruz.
Evet.
Çıktık yola.
Çok gürültülü gidiyor.
Gürültülü mü? Ben o kadar gürültü hissetmedim ama çok gürültülü değil senin.
Ama böyle gu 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 yapıyor.
Ha, o dizel motor olduğu için ama gürültülü bir dizel motor değil bu. Sen bu motoru tanıyorsun zaten. Biz özel hayatımızda da Fluence kullanıyoruz şu sıralar.
Evet. Evet.
1.5 dizel, otomatik, aynı motor, aynı şanzıman. Bunun biraz torku daha yüksek. Bu otomobilde 1.5 turbo dizel motor bulunuyor Selim. 110 beygir gücü var, 250 Nm torku var. Bu ne demek senin için? Yani seni, beni, anneni, kardeşini rahatlıkla her yere götürebilecek bir otomobil bu. Motoru yeterli kuvvette. 6 ileri EDC şanzıman var. O da konforlu bir sürüş sağlıyor. Yani seni fazla sarsmadan, seni ve kardeşini istediğiniz yere götürebiliyoruz bu otomobille. Arkada rahat mısın o koltukta?
Evet.
Daha doğrusu senin koltuğun, hep bütün test araçlarına aynı koltuğu takıyorum. Portatif, çok kolay sökülüp takılabilen bir koltuk. Senin için önemli olan otomobilin aslında arka süspansiyonu.
Evet.
Ve bu otomobili 627 kilometredir kullanıyoruz. Teste aldığımızdan bu yana. Ben de onu tecrübe ettim. Arka süspansiyon gayet güzel.
Evet.
O yüzden seni yormuyor. Hatta bu otomobilde uyudun da gayet güzel ve rahat bir şekilde. Bak, kasisten geçiyoruz şimdi. Çok fazla sarsılmadın değil mi?
Bir tane daha. İstanbul'un kasisi meşhur zaten. Bir kebabı, bir boğazı, bir de kasisi meşhur herhalde. Bu otomobilin senin için bir handikapı arka sağ ve arka sol cam biraz küçük değil mi?
Evet.
Yani ve yüksek biraz. Oradaki şey çizgisi, camın çizgisi, alt çizgisi biraz yüksek. O yüzden dışarıyı çok geniş açıyla göremiyorsun. O senin için bir handikap. Ben burada kullanırken aynalara bakıyorum. Yeterli büyüklükte. İç aynaya bakıyorum, dikiz aynasına. O da yeterli büyüklükte ama haklısın. Yan camlar biraz küçük. Arka cam da biraz küçük aslında ama bu 7 inçlik ekran...
Ama çocuk şeyi yok orada.
Heh. Evet, evet.
Çocuk.
Çocuklar için çok da keyifli değil açıkçası arka koltuk. Ama sürüşü gerçekten güzel. Ben sürüşten bahsedeyim biraz Selim.
Evet.
Şimdi şurada bir tane viraja gireceğiz mesela. Yol tutuşu falan bayağı başarılı. Eski Megane'a göre yani çağ atlamış diyebilirim. Çağ atlamış diyebilirim. Ki birazdan göstereceğim sana. Sürüş modları var. Çok çeşitli sürüş modlarına bak. Nasıl aldık virajı gördün mü? Çok rahat. Viraj çıkışında hızlanması da rahat. Güzel. Hızlı. Çeşitli modlar seçebiliyorsun, sürüş modları. Konfor istiyorsan konfor, spor istiyorsan spor, kişiselleştirebiliyorsun. Düşük yakıt tüketmek için ekonomiyi seçebiliyorsun. Çeşitli sürüş modları var ya da otomatiğe alıyorsun. Yani orada bir neutral diye bir konum var, mod var. Onu alırsan otoda gider gibi. O sırada sensörler senin sürüşünü, yolun durumunu inceliyor ve en uygun sürüş modunu kendisi seçiyor. Selim, şimdi sana biraz otomobilin performansından ve tüketiminden bahsedeceğim.
Evet.
Bu yeni Renault Megane hatchback karoseriyle 1.5 dizel 6 ileri EDC şanzımanla 187 km bölü saat maksimum hıza ulaşıyor. Bu güzel bir rakam. Ama 0-100'ü biraz uzun sürüyor. 12.3 saniyede sıfırdan 100 km bölü saat hıza çıkıyor. Ama emisyon değeri ve yakıt tüketimi son derece başarılı. 98 gram bölü kilometre emisyonu var. Yani bu A sınıfı olarak şey yapılıyor, ifade ediliyor. Yakıt tüketimi ise ortalama fabrika verisine göre 3.8 litre bölü 100 kilometre. Ama şimdi ben sana şeyi söyleyeceğim. Burada yol bilgisayarını ben otomobili teste aldığımda sıfırlamıştım. 631 kilometre yapmışız şu ana kadar. 6.4 litre bölü 100 kilometre tüketmişiz. Şu an 4.1 ile gidiyoruz. Bir başka söyleyeceğim şey 47 kilometre bölü saat ortalama hızımız olmuş bu test boyunca. Tabii bu testte 0-100 kilometre hızlanmalar denedik. Bazen rölantide fazla çalıştı, klimalı çalıştı, sportta kullandık. Bazen start stop'u off yaptık falan. Onların da etkisi var.
Ama yani 6.5, 6.4, yani bu dikkatli kullanımla 5.5 litre bölü 100 kilometre tüketilir bu otomobille. Gayet başarılı bence. Selim, demin kullandık otomobili. Şimdi tasarımından bahsedeceğim ben sana biraz. Laurent Van den Acker, Renault tasarım direktörü ve ekibinin bir ürünü. Yeni Renault Megane Hatchback. Bak, görüyor musun? Burada çok güzel bir far tasarımı var. Görüyor musun? Onlar full LED farlar. Şöyle bir etrafında dönelim otomobili. Gel şöyle bir de yandan bakalım. Yandan bakalım. GT Line donanımı bizim otomobilimiz.
Hadi bagaja bakalım.
Jantından tamponlara, spoilerlere kadar birçok değişiklik var.
Hadi bagaja bakalım.
Şurada gördüğünüz gibi GT Line logosu var zaten.
Bak. Hadi bak.
Bagaj oradan açılıyor Selim. Bak şuradan elini uzatıyorsun. Bu şekilde açıyorsun. 434 litrelik bir bagaj var. Fena değil. Çok büyük değil. Ama yeterli. 434 litre. Bak nereden kapanıyor. Bak ister buradan ister buradan tutuyorsun. Biraz ağır ama hızlıca kapatırsan kapanıyor. Bak tampon da GT Line versiyonuna özel. Tampon altı.
Hadi bak. Hadi motoruna bakalım.
Motora bakalım. Motora bakmak için ama önce buradan kapıyı açıp şuradaki kolu çekmemiz gerekiyor değil mi? Kol nerede acaba?
Ne?
Bak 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 bak. Evet, kol orada. Biraz kuvvetli çek. Biraz kuvvetli. Biraz daha. Ben yardım edeyim. Tamam, oldu. Hadi gel. Bakalım. Motordan bahsetmiştim ben sana. 1.5 dizel bir motor var. 8 supaplı. 4 silindirli. Evet. Tabii elim sıkışırsa ay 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 yaparım. Bak şu an motor çalışıyor Selim. Motor bu. 1.5 litre turbo dizel.
Sıcakta nerede?
Sıvılar buradan konuyor. Motor soğutma sıvısı, silecek. Şurada bir sıvı daha var. Yağ konuyor. Yağ buradan konuyor. Çeşitli sıvılar koyuyoruz oradan motora ama biz koymuyoruz artık. Modern motorlarda hep bunu servislerdeki abiler, ablalar yapıyor. Tamam mı? İşte filtreler, akümüz yerli yerinde güzel bir motor.
Burada sıcak su var.
Şimdi kapatıyorum motoru.
Evet.
Bak izolasyon da var bu gürültüyü önlemek için. İçteki gürültüyü. Evet. Motoru kapattık.
Hadi tekerleğine bak.
Dış tasarım böyle. Evet, tekerleği bu jant, alüminyum alaşım jant GT donanımına özel Selim. GT Line daha doğrusu. GT Line'a özel.
Ah.
Ön tamponda da şu alt kısım GT Line'a özel.
Logoyu talismanla başlayan böyle çok büyük ve ortada kullanma geleneği yeni Megane'da da hatchback'te de sürdü. Şimdi Selim, istersen içeride sana göstermek istediğim birkaç ayrıntı var. Gel seni ilk kez ön yolcu koltuğuna oturtacağım. Orada bir şeyler göstereceğim. Tabii ki otomobil dururken. Çünkü senin yaşındaki çocuklar bu koltuğa hiçbir zaman oturmuyorlar. Gel. Emniyet nedeniyle, güvenlik nedeniyle buraya senin oturman sakıncalı. Bir şeyler anlatacağım. Otur. Hemen geliyorum. Selim, şimdi sen ilk kez buraya oturdun. Araba duruyor. Gayet güvenli bir yerdeyiz. Sadece burayı göstermek için seni yaklaştırdım, oraya oturdum. Çünkü bu koltukta çocuklar oturmuyor. Bak, şimdi bunu anlatacağım sana. İlk defa sen Renault Talisman'ı biliyorsun değil mi?
Evet.
İlk defa Renault Talisman modeliyle birlikte bu ekranı Renault geliştirdi ve satışa sundu otomobilinde, Talisman'da. Şimdi ikinci olarak Megane Hatchback'te bu var. Bak, bu 7 inçlik bir ekran. Bu senin iPad'in gibi. Dokunmatik bak. Dokunuyorsun. Bir şeyler oluyor. Şimdi benim hafızalı radyo istasyonlarım geldi. Ya da buna basıyorsun, bir geri gidiyorsun. Bak buna basıyorsun. Bak. Bekle. Bak harita geldi. Gördün mü? Şu an biz neredeymişiz? Şifa Sokak'taymışız. Şu mavi biziz. İstersen zoom yapabilirsin. Büyütebilirsin burayı mesela. Anladın mı? Bak kaydırabilirsin. Ya da tekrar bir geri gidelim. Bir daha geri gidelim. Menüye gidelim. Bak bir sürü şey var. Gördün mü? Basabiliyorsun. O araç ayarları. Bak. Gördün mü? Sayfa bile atlatabiliyorsun. Yap bakalım. Şimdi bastın sen ona. Bak. Geri görüş kamerasına girdin şu an. Bak. Geri görüş kamerası. Bu da GT Line'a şey bir özellik. Has bir özellik. Diğerlerinde opsiyon bildiğim kadarıyla. Bak istersen geri geliyorsun. Ya da şuna bastığında bak klima ayarları Selim. Fanı biraz kısabiliyorum. Yumuşak, normal, hızlı klima seçeneği seçebiliyorum. Klimanın nereye vermesi gerektiğini seçebiliyorum. Görüyor musun? Bu ekranı anlatmak için seni buraya getirdim.
Bak.
Geri görüş kamerasını off yaptın. Onu ben tekrar on yapayım çünkü ihtiyacım oluyor. Evet. Bunu gösterdim sana. Bak. İstersen buradan tekrar ana ekrana dönebiliyorsun. Şöyle kısaca gösterecek olursam diğer ekranlarda göstergeler, kumanda birimleri gayet kullanışlı. Direksiyon sportif ve rahat. Tepkileri de yerinde.
Burada Eco seçilebiliyor bir anda. Ve şurada size yine göstermek istediğim bir şey var. Bastığınızda direkt Multisense ekranı geliyor. Az önce sürüşte bahsettiğim Sport, Comfort, Eco, Neutral ve Personalize, yani kişiselleştirme seçeneklerinden birini seçebiliyorsunuz. Ben genelde Neutral'da, yani otomatik onun ayarlaması için gittim ama performans denemelerimde Sport'u kullandım. Konfor, demin çekimde Comfort'u kullandık. Eco daha düşük yakıt tüketmek için, o genelde Türk tüketicisinin çok sevdiği bir şey değil ama yakıt odaklı araç kullananlar için de tavsiye edilebilir. Evet, ana menüde bırakıyoruz.
Bak tavan da varmış. Tavan da.
Cam tavan değil, o ön cam. Cam tavan maalesef bu otomobilde yok. Belki ekstra donanım olarak vardır ama bize gelen test aracında yok. Selim, bu otomobilin son olarak bir noktasından daha bahsedip çekimi bitirmek istiyorum. Müziğimiz güzeldi ama kısalım. Otomobilin fiyatı 91.900'den başlıyor. Yeni Renault Megane Hatchback 1.5 dizel otomatik GT Line fiyatı. Evet, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz Selim. Kameraya bay bay yapıyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Gitmiyorum.
Bay bay.